Arkadaşlar ben Nurullah ALıÇ, kanalıma hoş geldiniz. Maçlarımızın gelişini Ajax Spor Galatasaray'ımızın maçını Moskova 1-0 Galatasaray'ımızı alıyorum.
Ajax Galatasaray Johan Cruyff Arena'ya hoş geldiniz değerli futbol severler. Bir Amsterdam gecesi, tarihin içinde yankılanan bir sahne. Ajax 19. kez Şampiyonlar Ligi sahnesinde. Rakamlar geçmiş, istatistikler onun yanında. Ama karşısında yalnızca bir rakip yok bugün. Bir inanç var, bir hikaye var. Galatasaray var. İki takım oyun alanında, heyecanımız dorukta. Şampiyonlar Ligi müziğiyle Johan Cruyff Arena'da geceye başlıyoruz. TRT1 ekranına hoş geldiniz. Lemina topun başında. Maç başlıyor. Başarılar Galatasaray. Sara tek toplar. Jakobs önü boş gitti. Jakobs içeri baktı. Jakobs orta. Osimhen'i geçti. Sané'yi geçti.
Hadi vur vur vur.
Singo şimdi. Singo orta. Singo Osimhen'e. Osimhen kontrol.
Yapma be be.
Osimhen pas ver. İşte Osimhen göğüs kontrolü.
Yapma be.
Ardından sektirdi. Vurdu. Pas ver.
Davulmuş da adam be.
Bu müdahaleyi yapıyor. Osimhen'le gole böyle yaklaştık.
Yapma be.
Orta geldi penaltı noktasına. Osimhen kafa, pas ver.
Yapma işte be. Abi yapma be.
Victor Osimhen pas ver. Sara orta. Gabriel Sara. Osimhen böyle yükseliyor. Kafa vuruşu. Direkt dibinde. Pas ver. Solda Oscar Gloukh. Mokio.
Ne işte.
Wijndal. Wijndal yerden Oscar Gloukh. Onun pası. Godts ceza alanımızda. Mika Godts ortaya çevirdi. Sarayı geçti. Klaassen, Mokio. Mokio, Uğurcan.
Evet.
İki hamle.
Aynen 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 aslanım aynen.
Uğurcan.
Güzel. Böyle devam haydi haydi.
Gloukh. Godts'un koşu yoluna. Singo'nun arkasına. Mika Godts ortaya. Jakobs. Gay. Ajax tehlikeli geldi.
Hadi.
Gay orta ön direk. Uğurcan.
Helal, helal sana be aslanım benim. Helal Uğurcan abi be.
Oscar Gloukh. Guluk'tan sağ kanada. Orada boşluk. Gay koşuyor. Gay ortaya. Abdülkerim döndü top.
Helal.
Gloukh vurdu. Top dışarı gitti. Oscar Gloukh.
Vurdurma şunu ya.
37. dakika. Ajax'ın etkili geldiği an.
Vurdurmayın abi ya.
Maçın başından bu yana ilk kez bu kadar etkili oldular.
Allah Allah.
Ve Aşağıya hadi oğlum.
Abdülkerim çizgiye, Şalai'ye, Şalai önündeki alanı değerlendirdi. Jakobs yanında, Şalai sokuldu ceza alanına.
Hadi sen var hadi aslanım.
Jakobs yeniden Şalai, Şalai döndü, top pas verdi.
Yapma be be.
Osimhen yerde, Osimhen, gözler maçın hakeminde offside.
Yapma ya.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor, offside. Şalai, işte bu vuruş Şalai, kaleci pas ver, sektirdi topu. Osimhen geldi, dokundu topa. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Bir süre bekletti karşılaşmanın hakemi ve endirekt serbest vuruş kullanıldı. Kuluk ortayı yaptı. Davinson'u geçti. Kafa, top dışarıda. Şutalo. Out. Böyle yükseldi. Kafa vuruşunu yaptı. Topu dışarı gönderdi Şutalo. Reger baskıya geldi Uğurcan Sane'ye.
Vur. Hadi.
Alders. Torreira.
Bir daha.
Osimhen koşuyor şimdi. Yuri Bas.
Yapma be.
Bas havalandırdı. Klasen'in olduğu bölge. Şalay geldi.
Ver.
Kazandık Lemina'yla. Lemina bir de çalım.
Ver işte. Ver.
Lemina.
Sana sana sen sana.
Lemina döndü. Lemina'dan pas. Sane'ye. Sane. Singo bindirme yaptı. Sane çekti.
Hadi.
Sane orta.
Gol!
Osimhen gol! Victor Osimhen!
Gol be.
Gol Osimhen!
Aslanım benim.
Ajax deplasmanında 1-0 öndeyiz.
Aslansın be.
Osimhen!
Aslanım benim be.
Sane asisti yapıyor.
Aslanım benim.
Osimhen olması gerektiği yerde.
Helal sana be.
Victor Osimhen üst üste 8 Avrupa maçında da gol. Victor Osimhen.
Ver.
Barış Alper döndü, Gayi geçti.
Hadi Barış. Hadi oğlum.
Barış Alper sürdü topu.
Hadi senin var. Hadi aslanım.
Barış Alper, Barış Alper ortaya. Yuri Bas.
Yapma be.
Elle müdahale beklentisi. Penaltı bekliyoruz.
Tamam.
Penaltı bekliyoruz.
Yani nereye?
Maçın hakemi oyunu durdurdu.
Yani nereye?
Bekleyin dedi. Potansiyel penaltı için bekliyoruz. Victor Osimhen hakeme döndü. Az önce Barış Alper ortaya çevirdi. Maçın hakemi burada monitöre gidiyor şimdi.
Yani nereye? Yani nereye o?
Willy Delajo inceleme önerisi. Karşılaşmanın hakemi Benoit Bastian pozisyonu izliyor şimdi.
Yani nereye?
Döndü. Döndü.
İşte bu be.
Penaltı.
Bu.
Penaltı.
Bu.
Victor Osimhen. Osimhen. Osimhen gol!
Gol!
Victor Osimhen! 2-0. Galatasaray Ajax deplasmanında farkı 2'ye çıkarıyor. Victor Osimhen attı golü, koştu taraftarımıza Victor Osimhen. Çocukları sevindiriyor Victor Osimhen. Ajax'ta birazdan oyuncu değişikliği olacak. Topu kazanıyoruz Sané.
Yan maçta.
Sané pas ver. Stahl'ı uzaklaştırdı. Sané. Pas uzun mesafeli. Uğurcan çıktı. Uğurcan aman. Götze. Götze vurdu ve topu dışarı gönderdi Mika Götze.
Oh be, korktum ya.
Uğurcan boşa çıktı. Götze vurdu, top dışarıda. İşte az önce bu pas savunma arkasına. Ardından Uğurcan topa dokunamadı. Götze'un önünde kaldı top. Götze vurdu, top dışarı gitti. Top dışarı gitti. Gay serbest vuruşlarda Ajax'ta o var. Bu serbest vuruşu kullandı. Topu dışarı gönderdi.
Ve
Sanchez. Singo bir çalım.
şimdi haydi oğlum yaptın şimdi.
Singo geçti rakibini.
Haydi sen süper haydi.
Singo sürüyor. Şimdi pas Sané'ye.
Haydi oğlum.
Leroy Sané çalım. Leroy Sané sekti. Barış Alper vurdu. Döndü elle müdahale, penaltı.
Penaltı. Penaltı el var.
Penaltı. Penaltı. 76 bir penaltı daha.
Penaltı.
Alders kritik müdahale.
Ne
Barış Alper hakeme döndü. Maçın hakemi penaltı noktasını işaret etti.
Ondan öyle.
Victor Osimhen. Osimhen.
Gol!
Osimhen gol!
Gol! Gol!
Victor Osimhen topu alıyor. Victor Osimhen. Gece onun gecesi. Gece Galatasaray'ın gecesi. Victor Osimhen. Fisçim Gay. Gay ortayı yaptı. Uzak bölge. Weghorst dokunamadı. Top dışarıda Uğurcan. Top aldı ama top dışarıda zaten. Out. Weghorst dokunamadı ilk anda. Sonrasında top dışarı gitti. Gay görüntüde. İşte Gay bu orta. Weghorst. Top böyle dışarı gidiyor.
Fisçim top bekliyor. Şimdi pas Fisçim. Fisçim ortaya, Eren'i geçti Weghorst. Weghorst Eren.
Helal lan sana helal.
Eren Elmalı.
Aferin be. Aslanım benim be.
90+2.
Cumhur çocuk be.
Eren.
Aslanım benim be. Aslan.
İşte Fisçim.
Aslan. Galatasaray'ın çocuğu ya.
Eren ilk anda dokunamadı. Weghorst. Sonra bir duvar var orada.
Galatasaray'ın çocuğu. Aslanım benim.
Klaassen pas. Bounida. Bir çalım Bounida. Bounida Uğurcan. Bounida vurdu Uğurcan. Şalay. Icardi top istedi. Icardi'ye pas. Icardi ceza alanı.
Vur. Vur işte.
Icardi.
Yapma be.
Icardi direkten döndü.
Direkten patladı.
Mauro Icardi. Çaprazdan vurdu topa. Direkten döndü top. Şut pozisyonu Guluk. Guluk vurdu. Uğurcan uzandı, top dışarıda. Gözüm maçın hakeminde. Benoit Bastien maçı bitiriyor. Galatasaray Ajax'ı deplasmanda yenen ilk Türk takımı. Ajax 0, Galatasaray 3.
Diğer maçlarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Galatasaray Amsterdam'da kazandı.
Söylüyorum.